Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz. Arkadaşlar bugün 3, 2 çok Stick War Legacy videosu geldi. Hatta hep Stick War Legacy videosu geldi. Farkındayım da. Ne yapayım bu haritayı bitirmek istiyorum. Bir dakika, hatta oynadığım bölümleri size göstermek istiyorum. Çok lafı uzatmadan başlıyorum. En son bonusu almıştık. Bir de pet set etmiştik. WESTWİNDİ Özgür Kırın. Arcidonlar ve Spartonlar müttefik oluşturdular ve WESTWİND halkına dünyayı dar ediyorlar. Bu tarafsız ülkeyi özgür kırın. Arcidon Sparton ülkelerini yıkın. Peki WESTWİND işgal edemeyeceğiz. Çünkü orada masumlar yaşıyormuş. O zaman biz de Westwind'i onlara bırakacağız. Ama onlar bizim kuklamız olacak. Yani WESTWİND aslında onlar yönetiminde ama onlar yönetecek yani. Yani vari gibi bir şey. Hadi bakalım. Vay vay vay. Siz kimsiniz lan masumlara eziyet ediyorsunuz? Buradaki taktiği biliyorum. Hiç kırıkçı, büyücü falan basmayacağım. Tek Sparton bir de okçu. Buradaki öyle. Beyler biraz daha hızlı kasın ya. 8 tane. 3 tane. Mesela Sparton tamamdır.
Yani temizledik hep. Spartanlar neredeyse mahvettik ya maşallah. 3 sıra Spartan'ımızı bastık şimdi. 3 sıra yani 12 tane okçu, 8 tane Spartan. Basmam gerek yok aslında. Basmayacağım ya. Ya da bassam mı? Onu düşünüyorum. Yer yeterse bakacağım. Hani 3 sıra okçular şey aldıktan sonra. Magical da pek iş yapmıyor ki be aga. Biliyor musun? Magical o da yetişemeden, o da buralardayken arkadaşlar bizim oldu bam diye indiriyor ya. Hatta şöyle kötü bir özelliği var. Magical'lar diğer karakterlere göre daha yavaş gidiyor. Mesela geri çekildiği zaman Magical arkada karıyor, en arkada. Okçular onu bam güm indiriyor adam. Öyle bir kötü yanı var işte onun. Ostan yok ya. Magical basmayacağım gerçekten. Aga şunun olduğunun haline bak ya. E tamam da ben bunu yerim. Gerçekten arkadaşlar ben bunu yerim. Şu orduya bak. 4 kişi 5 macitlencisi var zaten. <laughs> Daha da ne anladım ben bu işten. Ama var ya onlar iyi bir ok yağmuruna bozmak lazım. O yüzden okçu basacağım. Onlar var ya. Onlar var ya. Onlar var ya, yerden ok çıkaracağım onu. Yerden ok çıkaracağım. Onları mahvedeceğim. Diğer merak etmeyin. 9 tane okçu daha bastıktan sonra bam. İndirdim. Bir sıra bastık. Bunlar da çıksın bir sıra. 6 sıra ya da 7 sıra basıyoruz galiba.
1, 2, 3, 4 şu an. 5. sırayla 1, 2, 3, 4, 5. 1, 1, 2, 3, 4. Haydi lan. Hadi para yetmedi. 4 tamam. 6 sırayı da bastık. 4 tane daha bastıktan sonra 7 sıra olacak. Aga okçular. Aga soy var. 1, 2, 3, 4, 5. 6. sıra. İşte budur. Bir tane de ne yaptım? Hadi attım. Şu an 4, 8, 12, 16, 20, 24, 24, 26, 29 tane okçu muz var. Şunlarla bir çıksın galiba. Yanlış mı oldu lan? Gerçekten yanlış mı oldu? 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 29 aga ya.
Attack!
Çocuğum Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Archidons, fire! Let fly!
Aga o takımlar
Archidons, fire!
Uy babam oğlum şu okçulara bak. İşte budur ya. Sadece bir type'da. Ve bu iş tamam. Evet. Evet. Şimdi kim? No Man's Land. Ama bonus var, kaçırmayak. <laughs> Bonusu kaçırmayak arkadaşlar. Mountain in ay in ay lan konuşamadım. Baştan arıyoruz. Inamolta'nın birleşmiş vahşi kabileleri. Barbar serseri topluluğu bir araya gelmiş ve yani Inamalta'yı geri almaya yemin etmiş. Yani yeminin boş yere çıkacak. Kendilerini Inamalta'nın birleşmiş vahşi kabileleri diyorlar. Vahşi falan kabile falan bize işlemez koçum. Ele geçirdikleri düşmanlarının derilerini ve kafataslarını kuşanmalarıyla bilinirler.
Korkutucu. Ama bizim Oldar ordusu için korkutucu değil. Anamalta'nın birleşmiş vahşi kabilelerini ele geçir ve dağıt. Dağıtırız. Hatta mümkün olduğu zaman da çift sallandırırız. Bak bak bak, terbiyesiz. Terbiyesiz bak. Bize mi bakıyor lan o? Terbiyesizler çıktı. Evet. Bir kişi bize mi doğru geliyor? Dur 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 dur. Bir kişiye bile bak bile yazar ya. Sen yok. Şuna bak şuna şuna. What? Lan? Şuna bak ya. Evet. Yetti galiba. Aga lan bu ne ya? Haydi. Adam 3 tane 40 küçük kaldı az önce ya. Bir tane Spartan basacağız, sonra saldıracağız. Ya da bir tane büyücü falan basarız. Ya da basmayız da. 2 tane Spartan. Evet. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Yetti gayrı. Dan daran. Dan daran daran. Dararan. Dan daran daran. Dararan. Dan daran daran. Dararan. Da da dan. Da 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 dan dan dan. Tane daha. Silah.
3 sıra okçu. Bence bizim oldu hazır. Ne diyorsunuz? Onlara bir ok yağmuru.
Archidons, fire!
3 sıra da Spartan bastı ya hadi. Hem çalışkan hem dürüst. Atatürk çocukları 4 5 6 7. Bir tane daha basarsak. İndirin şunları. İndirin. Bizim okçular zaten indiriyor. Bir hedefi bir risk alamıyorlar. Annelerin sütünü içmişler maşallah. 1, 2, 3, 4. Hem çalışkan hem dürüst. Anam. Ana. Lan 13 dakika kaldı, 13 dakika, 13 dakika, 13 dakika. Lan 1,5 dakikamız kaldı, iyi mi lan? Arkadaşlar eğer 15 dakikadan uzun video çekemiyorum. Lan 1 dakika 15 saniye. Hadi. Videoyu satabilirim. Videoyu sattım hadi. Videoyu sattım. Lan 59, 58. Sanki dünya şampiyonudur ya. Lan oğlum indirin, Allah ne var ne yok indirin hadi. İndirin. Ne? Hadi lan. Aslansınız hadi. İndirdik, indirdik. Evet. Efsane. Arkadaşlar bir dahaki videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.